Merhaba arkadaşlar. Ee, Descent T P Cure kısmında sorun yaşayan arkadaşlar için detaylı anlatım videosu çekeceğim. Ee, ilk önce sayfanın nasıl kullanıldığından bahsedeyim. Ee, ilk önce Descent skill'imizin nerede olduğunu seçiyoruz. Hemen bakalım. Descent skill'imiz F bir beşteymiş. Daha sonrasında hangi tuşa basarsak Descent atmasını iste-, istiyorsak gelip onu seçiyoruz. Makro tuşu ataya bastıktan sonra Space'e, ben Space'e basıyorum. E, Space tuşuna basınca, e, des atacak. Daha sonrasında, e, kime des atmak istiyorsak, yani anlık olarak, e, kimin seçilmesini istiyorsak şu parti barın üzerine gelip o kişiyi seçeceğiz. Coordinate Player deyip gelip burayı seçiyoruz. Ben bu ikinci sıradaki kişiyi seçip ona des atmak istiyorum. E, tabi burada, e, des atması için, e, şuranın, yani şu partiye tıklayabilecek bir yerde olması gerekiyor bu, e, şeyin. Mesela gelip işte şu inventory'nin arkasında olursa kalkıp buraya tıklayamaz. O yüzden de seçtiğiniz, yani kişiyi seçip des, des atamaz. E, o yüzden bunun şöyle, e, görülebilir bir yerde, yani farenin seçebileceği şekilde engel olmayacak bir yerde olması gerekiyor. E, şimdi gelelim, yerini değiştirdiğimiz için tekrar seçiyorum. Şu ikinciyi seçtim. Şimdi bir başlat diyelim. Space tuşuna basıyorum. Bastım. Buradan seçti. Daha sonrasından F bire geçti. Des tuşumuza bastı. Ee, bu şekilde kullanabiliriz. Eğer bunu yapmıyorsa, yani mesela yoğun P K içerisindesinizdir, bilgisayarınız kasıyorsa, e, ve tıklamalarda sorun yaşıyorsanız şuradaki genel gecikme kısmını arttırmanız gerekiyor. Yani bilgisayarınız yavaşsa veya kasan bir yerdeyseniz, e, bu kısmı arttırıyorsunuz. Bu da işlemleri bir tık yavaşlatıyor. Şimdi mesela ben yetmiş aldım. Tekrar deniyorum. Geldi, seçti. Tekrar attı. Bunu daha hızlı çalışmasını isterseniz tekrar, e, yirmi milisaniyeye indirebilirsiniz. Şöyle basıyorum. Hemen attı. E, şimdi <clears throat> bazı serverlarda, e, S'ye basınca daha uzun descent mesafesine sahip oluyor. Şöyle seçelim. Buna bastığımızda, e, bu kısma descent atarken ufak bir S'ye basacak. Şöyle basıyorum. Orada bir S'ye bastı, hemen attı. Şu kısım ise, e, des atma işlemi olur da başarısız olursa, mesela des atmak istediğiniz kişi des mesafesinin çok uzağında.
İlk önce program geliyor, buraya da basıyor, e, des atmaya çalışıyor. Tabi des atamadığı için ne yapıyor? Buna basarsanız sonrasında geliyor X'e basıp des atmaya çalışıyor. Zaten siz ilkini yani başarılı bir şekilde des atarsanız des tuşunuz e, şey olduğu için, e, dolu olduğu için tekrar X'e gelip des atma gibi bir şey söz konusu olmayacaktır. Evet, şimdi bizim normalde e, seçtiğimiz kişi nerede? Şöyle uzakta. Buradan des atmaz. Şimdi bu seçeneğe tıkladığım zaman normalde ilk başta ne yapacak? Gelecek bu kişiye des atmaya çalışacak ama atamadığı için X'e basıp şuradaki adama des atmasını bekliyoruz. Basıyorum. İlk önce oraya tıkladı, des atamadı. Sonra geldi X'e bastı. Buradaki en yakın kişinin üzerine gelip des'i attı.